Hepinize selam dostlar. Tekrardan yeni bir video ile karşınızdayım. Bizim ses sohbetimiz açık kalmış. Her neyse bunu da kapattık. Evet, bugün dereceli balistik oynuyoruz. Ben bu balistik modunu bir veya iki kere oynamışımdır. Oynadıysam.
Tamam tamam, inandım inandım tamam.
Şimdi bunun videosunu çekmek istedim. Bakalım neler olacak. İzleyip göreceğiz bakalım. Şimdi bir kişi o 9 10. Evet, bir tane de kişi katıldı. Şu an tamamız. Erken falan filan. Bir patlamayla düşmanlarını şaşır. Düşmanlarının bir yere giderken iki defa düşmesini sağlamak için belli olacak şekilde yerleştir. Bana da bu kaldı galiba. Belki almak isteyen olur. Tamamdır. Savuran bomba gitti. Düşmanları uzağa fırlatarak etkisiz hale getirmek veya kendini beklenmedik noktalardan avantaj kazanmak için falan filan. Savuran bomba yani. Savuruyor bizi.
Vay canına! Ne diyor bu?
Evet. Oo, sens ayarları birazcık garip geldi bana. Satın alma menüsü bu. Bizimkiler ne aldı acaba ya? Puan tablosu. Aynen, bizimkiler de kalkan almış. Şimdi biz şöyle bir gidelim bakalım. Çıkın abi önümden. Şöyle bir kendimi savurdum. Oo, çok vurdular. Ben de çok vurdum ama hareket isabetsiz. Hareket etmek genel isabet oranını düşürür diyor. Hareket etme diyor sanırsam da. İşte bizimkiler. Biz bombayı kuran taraf mıyız ya? Nasıl bakacağız abi buna mesela? Bir dakika. Bu mavi olanlar savunanlar olması gerekmiyor mu mantıken de? Neyse dur bakalım, anlayacağız şimdi, bir dakika. Hop, bu flash yedi. Aman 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 aman. Aa, adamla dönüyorlar. <laughs> Sanırsam şu an 2 vs 2 var. Aynen, 2 vs 2 kaldılar adamlar. Durun bakalım, adamlar bombayı çözdü galiba. Kaybettik maçı. Biz bomba kuran tarafız değil mi? Neyse durun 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 şimdi durun. Şu pompalı tüfeği aldım ben abi. Kim ne derse desin ben merak ediyorum çok. 8 mermili bir pompalı tüfek aldık. Hatta savuran bomba alamıyoruz değil mi? Olmuyor. Güzel yere geçtik biz. Buradan arkalarım ben o adamları. Çok iyi. 2 kill aldık. Canım az gibi. 72 canımız var. Uf, dördünü de kestik. Yalnız var ya, fena oynadık ha. Harbi diyorum, fena oynadık. Dördünü de biz kestik. Bu pompalı iyiymiş ha. Vallahi iyiymiş. Satamıyoruz mu? Ben bunu yanlışlıkla aldım ya. Of. Neyse bu pompalıyla devam abi. Bu pompalı neymiş böyle ya? Hatta ben çok seri bir şekilde gideceğim. Adamlar beni pek anlamayacak.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Sen neredesin kanks? Hop. Attık sis bombamızı. Tamam. Yalnız var ya, oyunu ben az çok çözdüm ha. İsmimiz de Dex Efendi'ye gözüküyor ya. YIQZY yapamadık şu ismimizi değiştirme. İsim değiştirme gelmedi be. İsim değiştirmem açılınca ismimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Sese vuran bombayla tekrardan. Yalnız pompalı çok fazla vuruyor bence. Bence bozuk yani. Neyse buradan bir devam abi. Rush.
Yanlış attık ya. 25 kalkanımız var. Bu round kötü başladık gibi ama durun bakalım, belki bir şeyler yaparız. Buradan koşuyorum serice arkalamaya.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Help me!
Of, çok güzel oynadık be. Adamlar 3 kişi kaldı bu arada. AFK'lar sanırsam. Yok, AFK değiller, adamlar direkt oyundan çıkmışlar. Hop, neydi o? O ne ya? Ben alamadım onu bir.
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Neyse, birazcık bir silah deneyelim arkadaşlar. Vuran bombayı falan bıraktım. Silahla azıcık yargı dağıtalım ya. Ben taktiği çözdüm oyunun bu arada. Bu savuran bomba gerçekten çok bozuk. Adamlar nereden geleceğinizi anlamıyor sizin. Direkt uçuyorsunuz ya sağa sola mesela bak. Hop.
Boom headshot!
Of, tek attım. Var mı daha? Burada. Öldü o da. Öbürü de büyük ihtimal buradan. Buradan mı gelecek? Neredesin kanks? Neredesin dostum? Kesin pusuyor buralarda bir yerlerde var ya. Burada. O sesi duydum ben. Aa, gördüm. Kaçıyor. Öl kanka sen bir. Fazla kovalattırdı kendini bana ya. Neyse, güzel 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 güzel. Çok güzel. Abi ben alıyorum da ne alıyorum acaba şu an? Ben niye kalkan alamadım ki mesela? Garip oyun birazcık ya. Çözemedim ama dur bakalım. Abi uçamadık ki ya. Öldü bu. Aa, pompalısı varmış. Hadi abi bizimkiler ne yapıyor ya? Uykumu getirdiniz ha. Kaçta bitiyor bu maç acaba? Aa, bakın şu 4, 6, 5 falan filan mı yazıyor şu yerde sarı şeyler. Olay yeri inceleme şeysi değil mi o? Unutmazsam ekrana koyacağım. Anlayacaksınız. Şu maçı bitirelim ne be? Arkadaşlar ben sordum mu bilmiyorum ama Ramazan ayınız nasıl geçiyor? Oruç tutuyor musunuz? Nasıl gidiyor yani? Bunları bana yorumlarda yazarsanız mutlu olurum. Bir de alttan videoyu beğenirsiniz diye düşünüyorum. Adamın ölüşe bak. Şimdi abi. Savunmacı mı olduk biz? Aynen. Savunmacı olduk. Ben ağır tabancayla tık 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 tek atacağım. A bölgesine bir gidelim biz. A bölgesine doğru koşuyoruz abi. Hop, adam yok.
Allah belanı vermesin. Onu öldün gel. Ersin gel buraya, gözüme gel.
Hepsine çok vurdum. Bu da öldü. Kanka sen neredesin? Sen neredesin dostum? Hop, pusuyor mu bir yerde? Ne yapıyor bu ya? Kesin burada var ya. Şurada bir yerde o adam. Allah Allah. Neredesin dostum? Dostum neredesin ya? Aman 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 aman. Tık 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 tık. Aa, adam bombayı kurmuş. Vay çakal. Önümüze çıkacak mı? Önümüze çıkarsa bir tane ES atacağım ona. Ona vurdum ben bu arada. Canı az. Low HP. Low HP ama bomba nasıl kuruluyor? Şey çözülüyor. Bana bırakın. Ya.
Dans da edebiliyoruz bu arada. Dehşet taarruz tüfeği, darbe taarruz. Bir tane de flash bombası alacağım. Şu an güzeliz abi. Adamlar da 3 kişi kaldı ya. Adamların 2 tane adamı oyundan çıktı. Biz birazcık sanırsam ağır geldik takım olarak. Geldik adamlara. Öl kanka sen bir...
Bıktık ya.
Nereye kaçacaksın acaba? Ne o? Çık be. Bak önümde duruyor, bak şimdi bak. Flash atıp adamları kör ettik. Zafer 7-1. Güzel. Güzeldi. Yani arkadaşlar bu şekilde bu oyunda balistiği de size göstermek istedim. Kanalda hiç balistik videosu yok. Şu an bu ilk videomu atacağım balistikte. Bilmiyorum, fazla ilgi gelirse çekebilirim ama ben fazla beğenmiyorum bu oyunu. Zaten rankımdan da anlayabilirsiniz ki ben dereceli balistik oynamıyorum. Ama güzel maç geçirdik. Neyse arkadaşlar, oyunlarımız bu şekildeydi. Videolar için gerçekten uğraşıyorum. Bunu her videomda da söylüyorum. Like atıp abone olmak bedava abi. Aşağıdan bir like, bir abone bırakırsan gerçekten beni çok mutlu edersin ve bu tarz içerikleri yayınlamama motivasyon sağlarsın bana. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar.